Kiralık ev sıkıntısı çok üst düzeyde var. Ev bulmakta maalesef zorlanıyoruz. Genellikle kiralık olarak düşünülen daireler satılığa çıkarıldı ve üst düzey çok çok yüksek fiyatlar telaffuz ediliyor. Kiralık dairelerde de buna paralel olarak kira fiyatlarında oldukça yüksek fiyatlar maalesef şu anda var. Evet, daire bulmakta güçlük çekiliyor. Depremden sonra Kayseri'de yaklaşık 35 bin depremzedeyi misafir ettik. Depremden etkilenen birçok aile burada devletten almış olduğu kira yardımı ve taşınma yardımıyla birlikte kiralık daire taleplerinde bulundular. Ama şöyle bir olumsuz etkimiz oldu. Depremden sonra maalesef değerinin çok çok üzerinde istenilen kiralar meydana geldi. Biz bugünleri birlikte aşacağız diye düşünürken maalesef içimizde bunu fırsata çeviren insanlar ortaya çıktı. Toplum içerisinde bu da oldukça rahatsızlık verici bir düzeye geldi. Ama şu anda depremzedelerin tamamına yakınını konutlarında misafir etmiş ve kiralanmış durumda. Umarım bundan sonra bu şekilde bir afetle ya da böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalmayız.